Bilmece ile başlayalım. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim bir tane. Evet, doğru bildiniz. Nar. Nar benim en sevdiğim meyvelerden biri. Şimdi M harfini öğreneceğiz. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Yine yukarıdan aşağıya doğru yazacağız. Bir, iki, üç. Yeni baştan yapalım. Bir, iki, üç. Şimdi bunun sesini çıkartalım. Hmm. Bu büyük M harfi. Bir de küçüğünü yapalım. Küçüğünü tam ortaya yapacağız. Önce yukarıdan aşağıya küçük bir çizgi çizdik. Şimdi burasından başlıyoruz. Buradan dönüyoruz. iki. Yeni baştan yapıyorum. Bir, iki. Söyleyelim. Hmm, hmm. Daha öğren, önce öğrendiğiniz harfler vardı. Şimdi ben şöyle yazıyorum. Siz de benimle beraber yazın. Aynı zamanda sesini çıkartın. A, yanına getirdim. Okuyalım. An, an, an. Şimdi bunun yanına bir A daha getireceğim. A, m, an. Bir A daha getireceğim. Ana, a, na. Bunu içimden söylüyorum. Şimdi sadece m, a. Evet. Na, na, na. Okuyalım. E, m, N, N, E, M, N, Ene, Ene, E, N. Şimdi sadece bunu söyleyelim. M, E, N, N, N. İki tane N harfini birleştirelim. N, N. Şimdi bunu okuyalım. Na, Şimdi bunu yazalım yanına. Ne, nane, na, ne, nane, nane. A, an. Bunu getirelim yanına. An, ne, an, ne. Anne, anne, anne. Hmm harfiyle heceler ve kelimeler oluşturalım. Hmm. Ni, ni. Ni'nin yanına l koyduk. Nil, Nil. Hmm. Ni, ni. Ne, nine, nine. Na, na, na. La, la. Hmm geldi. Nalan, nalan, nalan. İ, i, nek, inek, inek. Virgül koyuyoruz. İ, lan, i, lan, ilan, ilan. E, ekin, ekin. Üç, nal, al. Cümle bitti. Bitince nokta konur. Cümleye başlarken büyük harfle başlarız. Bitince nokta koyarız. Şimdi tekrar okuyalım. Ekin, üç, nal, al. Şimdi siz okuyun. Şimdi yazdığımı siz okumaya çalışın.
Evet, aferin. Beraber okuyalım. Al, tan, na, ne, ek. Şimdi daha hızlı söyleyelim. Altan, nane, ek. Şimdi siz okuyun. Şimdi tekrar okumaya çalışın. Kırmızıyı okurken kırmızıları, siyahları beraber okuyun. Şimdi beraber okuyalım. Büyük harfle başlıyoruz. Ni, ne, kek, i, le, na, ne, al. Beraber okuyalım. Ni, ne, kek, i, le, na, ne, al.